Herkese merhaba arkadaşlar. on ikinci Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemran.
Merhabalar herkese.
Bugün sizlerle beraber Rizespor Fenerbahçe maçının tepki videosuyla beraberiz arkadaşlar. Rize'de zor bir deplasman bizleri bekliyor. Galatasaray dün kazandı ve puan farkını dörde çıkardı. Fenerbahçe bugün tekrardan kazanıp puan farkını bire indirmek için çabalayacak. Ee, bakalım nasıl mücadele olacak, bunu hep beraber göreceğiz. Hakem hatalarının olmadığı bir maç olsun diyoruz. Keyifli güzel bir futbol izleyelim. Rize'de kazanan Fenerbahçe olsun istiyoruz. Cemran kardeşim, senin maçla ilgili bir görüşün var mı? Senden de bir görüş alayım.
Valla zor maç. Ee, Alvarez'in olmadığı bir e, alışılmış bir orta saha tandeminde Fred ile İsmail, İsmail zaten iyi de Fred'in de burana kadar uyum gösterebileceğine biraz bağlı bir durum.
Duran da forvette.
Evet, Jhon Duran oynuyor bugün. İnşallah kazanırız. Derbiye biz de e, puan kaybı olmadan namağlup unvanımızı sürdürerek inşallah gideriz.
Evet dostlar, buradan da e, selam göndermek istiyorum. E, birkaç isim var, bunları e, sizlere söyleyeceğim. Canlı yayınlarımıza gelerek bizlere destek olan kardeşlerimiz var. Bunların isimlerini sizlere okuyacağım. Sevgili Hakkı Turan kardeşimize selamlar, saygılar. Mehmet Paşa abimize e, buradan saygılar, sevgiler. Ve Berkan Aksu'ya ve onun oğlu Kuzey Ali'ye selamlarımızı gönderiyoruz.
Çok çok selam olsun.
E, bir de buradan da bir bilgilendirme yapmak istiyorum arkadaşlar. on ikinci Adam Tepki Instagram sayfamız, hesabımız şu anda e, askıya alınmış durumda. E, geçici olarak diyelim, e, bir üç günlük bir süre zarfı var.
Geçici olarak.
Hesabımızı kurtarmaya çalışacağız. Instagram hesabımızı eğer kurtarabilirsek sizlerle buradan iletişimde olacağız. Yine videolarımızı aktif bir şekilde paylaşmaya devam edeceğiz. Sizlerden desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoya sizlerden bol bol hype puanı ve beğeni istiyoruz arkadaşlar. Destekleriniz bizler için çok önemli. Hepinize iyi seyirler.
İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, maç başladı. Rize'de maç başladı. İnşallah Fenerbahçe'mizin kazandığı bir maç olur.
Hoş geldiniz ekranlarına.
Yani sağ ve kamera açısı olarak o kadar berbat bir stat ki, yani dar bir stat olduğu için görüş açısı gerçekten hiç iyi değil ve ben bu stadı hiç sevmiyorum Cemo.
Darya.
Gerçekten bu stadı hiç sevmiyorum moruk.
İsmail geçen hafta, daha doğrusu
Çok değişik bir açısı var ya.
Ya Fred birazcık direnç, dirençli ol be kardeşim. Birazcık dirençli ol ya.
ortaya çevirdi, gol.
Aa siktir lan!
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Yeter lan! Dur ya! Bismillah ya!
Ya böyle bir defansif hata abi, bu Fred olmaz abi. Bu Fred olmaz. Vallahi olmaz ya.
Ya Fred, Allah senin belanı versin Fred ya.
Ya maç başında söyledim abi. Direkt ya bu kadar kolay kendini yere bırakır mı bir insan ya?
Allah belanı versin ya.
Onun bokuna gol yedik ya.
Ya dakika altta gol yediniz be kardeşim, bu nedir ya?
Salak herif.
Orta alanda kaybetti.
Ya Fred Allah belanı versin Fred seni ya.
Ya senin iyi ki bu Alvarez yok yani. Bir kere de şurada ya daya götünü şurada gideceksin alt tarafı ya.
Ya ya eşek ya. Şu yapılana bak. Faul de yok burada ya. Boynunu tam burada koymuş adam. Boynunu, elini boynuna koymuş da. Ya devam ettirdi hakem burada. Ya şu gol yenir mi abi? Böyle bir şey yok ya. Bırakın ya.
Biz hata çıkacakken gol yiyorsunuz ya.
Ya bir kere stressiz bir maç olsun abi ya. Şuraya bak, çok rahat gol attı adamlar ya.
Dokundu. Şık bir plase
Kim attı yine? Sol mu attı yine?
Ha.
Abi yine Ali Sowe, yine Ali Sowe, yine Ali Sowe anasını satayım.
O da bizim bela anasını satayım.
Bela, tam bir bela anasını satayım. Ali Sow'un her sene mübarek bize golü var. Hangi takıma giderse gitsin bize gol atıyor anasını satayım.
gösterdi.
Ataradan.
Asensio topu kurtardı.
Vur!
Lan vur. Senin vurduğun topa sokayım.
Lan o ne lan o ne ya? O ne ya?
Öyle vurulur mu ya? Öyle yumuşak vuruş mu yapılır ya? Asensio.
Levent Mercan'ın da, Mert Müldür'ün de bekler var ya bok gibi ya.
Sekti, dokunamadı. Skriniar'ın
Savunma yemin ediyorum var ya rezil kepaze.
Savunma berbat ya bugün. Niye böyle bilmiyorum ama savunmada bir problem var yani.
Şu savunmaya var ya, pazartesi günü Victor Osimhen içimizden geçer şu savunmaya.
uzattı. Da topa koluyla müdahale etti.
Koluyla müdahale ediyor abi.
Çağdaş Altay.
Ya ne kolu oğlum ya.
Koluyla müdahale.
Burasına omzuna çarpıyor adamın ya. Ki adam zaten bu şekil ya. Şu şekil yani şu.
Şöyle diyor ama hakem.
Adam eli arkada ya.
Hakem böyle böyle gösteriyor.
Ya böyle bir saçma karar var mı ya?
Hemen dışında. Laçi geldi. Laçi!
Ananı s- Ananı s- ya.
Ya kahretsin ya sizin. Ya yeter ya yeter.
Ananı ya.
Yeter ya, bu golü nasıl yiyorsun ya sen frikikten ya. Adam frikikten attı baba.
Senin Fred gibi ya. Lan oğlum ana ya.
Ya. Adam frikikten attı ya.
Sokacağım Fred'ine de şeyine de ya.
Of.
Bu nedir kardeşim ya?
Bir tane golde Fred hata yaparsın. Bir tane golde topu kaptırırsın. Bir tane burada koluna çarpar, frikik olur. Allah belanızı versin sizin ya. Ya iki sıfır oldu valla. Bende ne tansiyon kaldı ne şeker. Allah belanızı versin sizin. Yemin ediyorum elim ayağım titriyor ya. Elim ayağım titriyor ya.
Ya abi böyle bir ya Ederson niye ya, şimdi küfür edeceğim olmayacak ya. Niye bu tarafta o kadar çok duruyor?
Abi armut gibi izledi ya.
Adamın oraya vuracağı belli zaten ya.
Ederson'a bak kardeşim, izliyor böyle izliyor Ederson. Böyle izliyor Ederson. Böyle böyle izliyor Ederson. Ederson böyle izliyor. iki sıfır oldu ya. Şaka gibi on beş dakikada iki sıfır oldu. Çıldıracağım ya, çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. on beş dakikada iki sıfır oldu ya.
Fenerbahçe karşısında iki sıfır önde değerli izleyiciler.
Abi siz şaka mısınız? Vallahi şaka mısınız siz ya? Böyle bir maç başlangıcı yok Cemo ya.
Araya girdi.
Abi ben vallahi billahi bu kadar hayatımda ne bu defans ne ya? Orta saha yok abi. Bir Alvarez ya. Orada ya.
Merak ediyorum Cemo. Nasıl döndürecekler bu futbolla? Bu futbolla maçı nasıl döndürecekler çok merak ediyorum Cemo. Gerçekten çok merak ediyorum.
Ya oğlum buradan gol mü atacaksınız? Ne bu ciddiyet? Bir taktik maktik yapsın da şuraya biriniz koşsun ya.
Vurdu Fofana'dan sekti top.
Ya dönen topu biriniz atsın ya.
Yok işte o beyin yok işte, ondan bahsediyorum abi.
Fred yükseltti içeriye doğru Kerem'e.
Sekeceği belli işte yani. Bak Beşiktaş maçında
Levent misin nesin ya?
Taha'yla tekrar kazandı Rizespor.
dakika yirmiye kadar iki sıfır geriye düşmüştük ya. Şu an aynı şeyi görüyorum ya. iki sıfır geriye düştük bak.
Ama burada Orkun yok işte.
Ama burada dediğin gibi kırmızı kart görecek bir Rizespor'da bir tane Orkun yok.
Dışarı Mert.
Ya ne ikiye bir Allah rızası için şu Mert Müldür'ün Kur'an çarpsın nasıl oynatıyorlar şu takımda ya.
İçeri hata John Duran şimdi gol pozisyonu alır.
Gol!
At lan!
Gol!
Ana! Nasıl girmedi lan John Duran?
Yakın mesafeden kaleyi bulamadı John Duran.
John Duran nasıl atamadın bunu be?
Amına koyayım böyle işim ben ya.
Bomboşsun lan, sıyrılmışsın lan.
Abi kaçan gole bak ya.
Bir kale bir sen varsın Duran.
Burada Fofana'nın
Duran bir kale bir sen varsın.
söz köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe.
Kaleciye çarptırdı ya. Kaleciye çarptırıyor şaka gibi ya. Ya Duran bunu nasıl atamıyorsun Duran? Sen yirmi beş milyon alıyorsun. Allah belanı vermesin senin ya.
Top üzerine Fofana
Atamıyorsun kardeşim ya.
Ne, Nesyri'ye sövüyorsun ayrı dert.
kontrol edemedi.
Bu John Duran'a sövüyorsun ayrı dert. Vallahi bıktım abi ben ya.
Lan Osimhen olsa şunu tavana delmişti orada anasını satayım.
Kur'an çarpsın bıktım ya.
Abi Rizespor top oynuyor. Biz oynamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz ya. Hiçbir şey yapamıyoruz. Sahada yokuz ya. Ya bu nasıl futbol anlayışı ya? Ben kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Kendimi tokatlayacağım burada artık ya.
Bıraktı Rize'de.
Ya bu nasıl futbol anlayışı abi ya?
Bir tane iyi ortala.
Kerem'in ortası. Kafayı vurdu Samet. Gelişine bir vuruş.
Ananı satayım kaleci ya.
Ananı sikeyim ya.
Lan sen nasıl çıkardın bunu baba ya?
Ananı sikeyim, çok güzel çıkardı ya.
Lan sen bunu nasıl çıkardın lan? Aklım almıyor kaleci, sen bunu nasıl çıkardın ya?
Asensio güzel baktı işte.
Ya İsmail oradan şut mu çekilir ya?
Ananı sikeyim, çıldıracağım ya.
Sen ne kadar mal bir adamsın ya.
Çıldıracağım ya. Çıldıracağım, bu ne labalilik ya. Abi öyle gol atamazsın. Öyle gol atamazsın. Öyle gol atamazsın ya.
Ben valla ben bu maçı geçtim.
on üçüncü şutunu yaptı değerli izleyiciler.
Kadıköy'de olacakları düşünemiyorum. Bak Kadıköy'de olacakları düşünemiyorum ya.
Beşiktaş sol bek buldu Sarı lacivert.
Olası senaryoyu düşünemiyorum.
Fenerbahçe sağdan bir kere gelmedi ya. Şu soktuğumun sağ kanadından bir kere gelmedi bak. Bak şimdi frene basacak. Frene basacak yan. Bu ya bu.
İsmail tekrar.
Bu abi bu.
Bizim işte ya bizim futbolumuz bu abi.
Hayır bu salağın kapasitesi bu ya.
John Blue
Üçlü çık ya.
Sen sakin
John Duran.
Bu olsa ne olur olmasa ne olur abi.
ol ya biraz. Tam biraz sakinleş baba. Tansiyonu mansiyonu çıkacak bir şeyler olacak.
Allah Allah.
Sakin ol biraz ya.
John Duran
Ya şu Samet Akaydın'ın olduğu defans hattına gol atamıyorsunuz ya.
Ya abi su iş
Samet Akaydın'ın...
Laçi İsmail.
Ya Samet'in olduğu defansa Fenerbahçe nasıl gol atamaz ya? Samet'i bir kere zorlamadı şu takım ya.
Yorum.
Nefis pas.
Bu gol olmazsa var ya, yemin ederim sizi var ya komaya sokarım ha.
Yürü Asensio yürü, ne olursun yürü yürü. Yürü Kerem araya kaç Kerem.
Kerem'le oynadı. Kerem şut pozisyonu arıyor.
Ananı avradını sikeyim.
Oo.
Şut izni tanımadı.
Oo.
<laughs> Ya. Mert Müldür gibi ben.
Spor.
Yemin ediyorum izlemek istemiyorum maçı ya.
Şutu böyleydi.
Yemin ediyorum bak sana izlemek istemiyorum yani. O kadar soğudum şu an.
Arkadaşlar e, ilk yarı bitti. Fenerbahçe ilk yarı iki sıfır geride kapatıyor ve maçı döndürebilecek potansiyel de yok sahada. Yani maçı çevirebilecek güçte de değil Fenerbahçe. Şu Mert Hakan Yandaş'ı ekrana bana getirmeyin. Yemin ediyorum var ya bak. Bak ağzıma alamayacak kelimeler söylerim ya. Vallahi gerek yok yani. Göstermeyin abi şu adam bana ekrana ya. Ya bu neresi futbol abi ya? iki sıfır ya iki sıfır. Bu neresi futbol ya? Ya Rize'de futbol oynamıyoruz ya. Haftaya derbi var ya. Senin kazanman lazım. Bir puana düşürmen lazım ya. Kazanman lazım. Haftaya derbiye çıkacaksın ya. Bu ne vurdum duymazlık ya. Kimse top oynamıyor. Şikinlerden başka hata çıkan yok ya. Şikinlerden başka hata çıkan yok. Adam kanatta, orta sahada her yerde top çıkarıyor ya. Ya bu ne rezilliktir ya. Bok çeviririz bu maçı. Ya Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Vallahi bu maçı çeviremeyiz. İkinci yarıda ne olur bilmiyorum. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı.
Buldum Asic.
Bu futbolla gerçekten yani Kadıköy'de ben Galatasaray'ın bizi farkla yeneceğini düşünüyorum.
Rizespor oyuncular. Taha'nın ortası Oosterwolde. Hadi Sow. Bayrak havada. Rizovic'in kalktı bayrak offside.
Bu futbolla, bu oyunla. Evet Cemo, ikinci yarı başladı. Ee, ikinci yarıda Fenerbahçe maçı döndüreceğine inancın var mı? İlk yarıda sen de bir e, kaf hakikaten kafayı yedin yani. Sinirlendin çok.
Hiçbir şey söylemiyorum ya.
Tamam.
Hiçbir şey söylemiyorum. Bu kadroyla ikinci yarıya çıkmış olması bile
Skandal.
John Duran.
skandalın önde gideni ya. Başka hiçbir şey değil.
Yerde kaldı faul. Serbest vuruş kazandı Fenerbahçe.
Yani ilk kırk beş dakika siktir boktan bir John Duran'ın pozisyonu dışında hiçbir pozisyonu olmayan Fenerbahçe'de şu kadroyla nasıl ikinci yarıya çıkıyorsun?
Samet'in John Duran'a faulü var.
İnanılmaz ya.
Sarı kart çıktı Samet'e değerli izleyiciler.
Tamam, kırmızı kart görecek adam belli oldu.
Samet, Samet kırmızı kart görür hocam. Kırmızı kart görecek adam Samet Akaydın belli oldu yani.
Kırmızı kart görecek adam belli oldu. Yani bir Alvarez'in olmaması takımı komple düşürüyor ya.
Tekrar kullanılmasını istedi Çağdaş Altay ki az önce tepkisi yardımcı hakeme ekranlarımızda.
Bilmiyorum ben. Ne güzel gidiyorduk. Bu kadar tepe taklak olmak çok saçma geldi bana. Yani Fenerbahçe'nin dediğim gibi futbolun içinde gol yemek, yenilmek tabii ki de var.
Mücadele etmemek olmaması lazım.
Ama yani bu kadar mücadele, bu kadar sıfır bir futbolunu
Mücadele etmemek.
Çizgi ihlali var diyor.
futbol anlamında zaten Fenerbahçe'nin kötü olduğunu her zaman söylüyorum ama mücadele anlamında bu kadar kötü bir Fenerbahçe'yi
Ceza sahası ihlali John Duran'dan.
Bak.
bilmiyorum ya.
Bak yener, yenersin, yenilirsin, berabere kalırsın futbol içinde bu dediğin gibi olabilir.
Tekrarlamasını istedi Çağdaş Altay. Öyer.
Ama mücadele
Emrecan.
Bu kadar kötü müca bu kadar kötü mücadele olmaz abi.
edememezlik yapamazsın.
Bu kadar.
İşte
Dön çift forvete mi forvete çön bir şey yap ki atak kurabilirim. Pozisyon üretemiyoruz ki abi. Bu on birle nasıl çıkıyorsun ikinci yarıya ya?
ben de onu diyorum sana. Bir golü bul da öp başına
Asensio.
Takım pozisyon üretemiyor.
koy.
Şu on birle oyuna devam ediyorsun ya. Ne bu?
Oosterwolde.
Bu ne ya?
Top ceza sahasına Samet karşıladı.
Böyle kesmeyle gol mü atacağız biz? Kesme ortalarla.
Pası. Emre bıraktı.
Oğlum biriniz de şu kaleye artık topu soksun ya. Biriniz de şu kaleye artık topu soksun ya.
Vurdu. Savunmadan sekti. İnanılmaz bir an.
Gol!
Asensio.
O ne lan?
Top ağlarda.
Offside değil.
Fofana.
O ne biçim gol oldu lan?
Offside değil, gol be.
Yaşandı.
Gol be.
Rizespor kalesinde Asensio.
Oğlum o nasıl gol oldu lan?
Gol be. Asensio be. Aa, Boğam hocam.
Dur bakayım, dur bakayım.
Boğa.
Soluna çekti Fred.
Offside yok. Offside yok.
Offside yok.
Vurdu.
Asensio boğa hocam boğa boğa boğa. Boğa boğa.
Vallahi hocam.
Boğa.
Nerede fantazili goller var bizi buluyor. Şu berbat futbolda şu golü bulmak inanılmaz bir şey yani.
Kalecinin hatasında. Kalecinin hatasında attığımız bir gol be.
Kaleci niye böyle bir şey yaptı lan? O ne oğlum?
Kaleci mal, vallahi kaleci mallık yaptı ha.
Vallahi çok değişik bir pozisyon ya.
Harbi kaleci mallık yaptı.
Çok hafif bir topta sekti göğsünden göğsünden.
Hocam Matador! Matador! Matador'un golü.
Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Devam, devam, devam.
Beşinci golü.
Gol, gol, temiz gol, temiz gol. Haydi çok güzel dakikada geldi. Hadi oğlum.
Ulan var ya böyle beleş golün hastasıyım be.
Severim böyle beleş golleri. Hadi bakayım.
Böyle beleş golün hastasıyım be.
Ha, Fred'i çıkardı. Çık siktir.
Hadi Fred, güle güle Fred.
on sekiz kim lan?
Kenara geldi Archie Brown'a
Mert Müldür. Ya var ya Tedesco harbiden şurada çok kral hamle yaptı.
Bak gördün mü ha?
Yemin ediyorum iki tane gereksiz beki çıktı. Şu salağı oynatmayın abi. Bu salağın bu Fenerbahçe'de işi gücü yok ya.
Sakin ol. Sakin ol. Çıktı adam oyundan. Rahat ol.
Gitsin abi, ben istemiyorum onu izlemek ya.
Rahat ol. Rahat ol.
Sol kanada yerleşti. Şimdi Asensio.
At at lan neneye at.
Geriye döndü, Nene aldı.
Kes ortayı.
Nene düzeltti.
Geldi.
Nene ortayı yaptı.
Geldi.
Gol!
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 Anderson Talisca!
Allah'ıma kitabıma gol!
Anderson Talisca be!
Allah'ıma kitabıma gol!
İşte bu!
Allah'ıma kitabıma gol! Allah'ıma kitabıma gol be!
Oo!
Gol lan! Gol oğlum ya!
İşte bu lan, işte bu ya!
Buluşması.
Allah!
Oo!
Ağlar havalandırdı. İki.
Allah'ıma kitabıma gol be!
Geldi dedim be! Aa!
Nene'nin ortası.
Ulan şu berbat oyunda kendimize geldik be!
Sekiyor top.
Kendime geldim kendime! Kendime geldim kendime! Kendime geldim kendime!
Oo!
Ah!
İkiye getiriyor.
Ta ta Talisca!
Fenerbahçe iki.
Girdi attı, girdi attı.
Of be!
Haydi devam, haydi devam.
Hocam ne güzel orta be!
Biri bulursak devamı gelir dedik hocam. Haydi bakayım.
Ulan ne güzel orta be!
Çok güzel gol.
Çok güzel gol ya. Müthiş orta ya.
Hocam dört dakikada maçı çevirdik. dört dakika, haydi bakayım.
Canın pası Alisson
Dikkatli olalım ama.
Hocam aman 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 aman.
Alisov'a dikkat. Ananı satayım Alisov.
Alisson ters.
Ananı sikeyim, az daha kendi kalemize atıyorduk.
Lan!
Dur lan!
Hocam neler oldu? Yusuf, Yusuf Fahir Baba kaleyi korudu anasını satayım.
Hocam yalnız araya çok iyi girdi ha. Adam Skriniar'ı da geçti.
Hocam Yusuf Fahir Baba kaleyi korudu lan.
Allah az daha üçü yiyorduk baba, dur.
Direkten döndü. Kendi kalemize atıyorduk ha.
Devamında
İyi ama kademeye iyi girdi o, bakma sen. Yoksa sol Skriniar'ı falan geçtiydi.
Bayağı geçti orada. Yani direkt yardı geçti orada sol.
Dön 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 haydi. Hadi İsmo. Çık. Yapma Kerem.
Orada Kerem tekrar dokundu, kazandı.
Çık. Bu taraf.
Kerem
Sarı kart.
Sarı.
Sarı kart.
sarı kart Laçin.
Kırmızı kart.
Kırmızı kart.
Laçi.
Hocam potansiyel var dedik baba. Kırmızı kart potansiyeli var dedik.
Ama baba Kerem, ama bak bir şey söyleyeyim mi? Doğru sarı kart, doğru sarı kart, ikinci sarı kart kırmızıda doğru.
Doğru sarı kart.
Çünkü Kerem Aktürkoğlu orada alıp sıyrıldı geçti.
Sıyrıldı geçti zaten.
Burada Laçi de indiriyor adamı Kerem'i. Kırmızı kart doğru baba. İkinci sarı kırmızı.
Samet de görecek hocam. Samet de görecek. Dur.
Faulün ardından
Samet de görecek. Bak burada abi bak adam geçecek indiriyor abi.
Kerem. Doğru ya, doğru.
kırmızı kartı
Omuz atıyor.
Geçti zaten oğlum.
Omuz atıyor şöyle atıyor bak omuzu koyuyor baba düşürüyor yani.
Düşürüyor zaten.
Fenerbahçe karşısında.
Haydi bakayım. Rize on kişi.
Rize on kişi. Matemreler de Matemre buradan selam olsun ona. Matemrem bir kırmızı kart diyordum, bir penaltı jokeri devreye girer demişti, hatırlıyor musun?
Oyun alanından çıkmasını bekliyor. Şu anda Şansay.
Bir kaleci hatası, bir tane kırmızı kart.
Laçi'nin tepkisi bu şekildeydi.
Maç dönüyor Matemre, haberin olsun.
Bas dön oğlum, dönün hadi ya.
Kerem, John Duran gelişine şu
Gol!
Lan maç döndü.
Gol!
Maç döndü. Maç döndü lan. Maç döndü.
Asensio!
Boğa gel.
Asensio!
İspanyol boğası.
İşte bu be!
İspanyol boğası.
İşte bu be!
İspanyol boğası. İspanyol boğası. Hocam El Matador. El Matador.
El Matadore!
El Matador. El Matador.
Ça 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 ça!
El Matador. El Matador.
Oğlum ne fantazili goller izliyoruz ya.
El Matador.
Aa.
Oley. Oley. Oley hocam hadi. Oley. Oley. O oley. O oley.
Oley!
O oley. El Matador.
Hocam çok güzel gol be.
El Matador.
Çok güzel gol be.
Of. Gole bak, gole gole gole. Ananı satayım, gole bak.
Ulan on beş dakikada nelere geldik be.
Üf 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 üf.
Marco Asensio. Hocam çorap çıktı ya.
Üf, çorap çıktı. Benim de çorap çıktı lan. Oy.
Ah.
Matador. Matador.
El Matadore.
Hop El Matador. O oley. O oley. Oley.
İşte bu.
Oh.
Devam baba, aynı devam. Kur'an çarpsın şu Mert Müldür falan çıktı. Allah çarpsın takım kendine geldi ya.
Gördün mü bak değişikliklerle takım ne hale geldi gördün mü?
Ya söylüyorum abi, Fenerbahçe'de iş yok o adamın ya.
Bak değişikliklerle takım ne hale geldi ya.
Marco Asensio. El Matadore.
üç ikiye getirdi. Oyunu kaybetti.
Hocam iyi gol şey katkısı verdi ha bu sezon.
Asensio zaten iyi ya.
Asensio diyorum ya en iyi transferimiz yani.
Son golü Asensio'nun
Hakikaten en iyi transferimiz.
Ulan maçın ilk yarısında dedik Beşiktaş deplasmanına dedin ya on beş dakika yirmi dakikada iki
Paris Saint-Germain formasıyla gelmişti. iki bin yirmi üç yılı Ağustos ayında
Ee,
sıfır geri düştük. Burada kırmızı kart görecek, Rize bir potansiyeli yok dedik.
ay ya.
Bu da üç iki oldu.
Bu da üç iki oldu. <laughs> Yemin çok enteresan bir maç yani. Ama şimdi karar da doğru zaten. Yani bir tane ama kalecinin o hatalı golü bizi şey yaptı yani.
Doğru canım. Tabii canım o biraz şey ama hiç beklenmedik bir anda değişik bir hata yaptı yani.
Tetikledi, oyuna oyuna aldı bizi yani. O kalecinin yemiş olduğu gol bizi oyuna soktu yani, anladın mı?
Aynen öyle.
Ama Tedesco iki hamleyle maçı döndürdü ya.
Belki o hemen değişiklikle tabii ikinci yarıya başlasaydı o değişiklik daha iyi olurdu da sonradan yaptığı iki
Tabii canım, ikinci yarıyı öyle başlaması lazım.
Papanikolaou,
hamleyle maçı döndürdü.
Birazcık da kalecinin saçma sapan
Samet,
Gol yemesi, tabii hatası.
hatasından e, moral motivasyonu yükseltiyor zaten. Biz yani maçın başından beri söylüyoruz.
İşte bir gol fitil ateşledi işte lan.
Fenerbahçe ne kadar kötü oynarsa oynasın bir tane gol ateşler.
İsmail,
Çünkü Rize'nin Rize'nin de pozisyonu yok abi. İki kere geldi adamlar, ikisi de gol oldu.
İkisi de gol oldu aynen.
Onun dışında Rize'nin pozisyonu yok.
Cherchesov. Var, derinlemesine oynadı. Mochi'yi almaya çalışıyor. Nene aldı topu şimdi.
Aa nene nene düştü. Aa gol!
Döndü ortaya.
Aa gol! Gol!
Gol! İşte bu be!
Yusuf
Oyuna girdi, golünü attı.
En-Nesyri!
Yine savunma hatası, yine affetmezler.
Tedesco'da pozisyon.
Yine savunma hatası, yine affetmezler.
Yusuf En-Nesyri!
İşte dört oldu bitti hocam.
Fenerbahçeli oyuncular.
Dört oldu, fişi çektik baba.
Tedesco'nun sevinci.
Bu maç burada biter.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkarttı En-Nesyri ile.
Bu maç burada biter. Bu maç burada biter.
Bitti.
Oyuna girenler ikinci yarıda
Bitti. Az daha puan farkı dörde çıkıyordu ya.
golleri attı Talisca'nın ardından.
Vallahi az daha puan farkı dörde çıkıyordu ya.
En-Nesyri de girdikten kısa bir süre sonra ağları havalandırdı.
Döndü be, döndü be.
Mochi Nene mücadelesi.
Atamasaydı var ya ne söverdim biliyor
Neneye
Nene topu
musun?
helal olsun.
aldı, asisti yaptı ve En-Nesyri'nin golü.
İyi, işte iyi savunma hatası yaptırdı orada. Takipçiliğini konuşturdu.
Aynen.
Hızını konuşturdu.
Çaykur Rizespor iki, Fenerbahçe.
Güzel oldu hocam böyle.
Hocam En-Nesyri.
İki.
En-Nesyri.
Oyuna yeni girenlere golleri şu kullanacak Çaykur Rizespor.
Kazma. Lan Levent bile yemin ediyorum sağ beke geçince kendine geldi ya. Ya şu Mert Müldür var ya.
Vallahi
Birinci golünü kaydetti bu sezon Yusuf
Çıldırtıyor beni ya. Bak
Levent.
En-Nesyri değerli izleyiciler.
Levent kendi bak sol bekte bile Levent sırıtıyordu. Sağ bekte hiç sırıtmıyor, görüyor musun?
Levent iyi oynuyor, iyi oynuyor.
Her, her müdahalede var adam yani.
Şimdi köşe vuruşu hazırlığı Çaykur
Levent iyi oynuyor ya. Bu maçta iyi.
Takım kendine geldi ya.
Rizespor'da.
Hoca faul yok mu ya?
Oo, faul var.
Nasıl faul yok hoca ya?
Devam ediyor oyun.
Hoca neneye faul var ya.
Adamın topla alakası yok ya.
Yüzde yüz faul neneye, yapmayın ya.
Puh.
Archie Brown ceza sahasına girdi. Archie Brown karşı karşıya ve top ağlarda.
Oo, Archie Brown.
Archie Brown beşinci golünü attı Fenerbahçe.
Ben beş dedim, beş geldi hocam.
Archie Brown beş dedim, beş geldi hocam. Hocam beş üç olsun.
Fofana'yı geçiyor Archie Brown.
Rize plakası olsun. Ne diyorsun?
Temiz iş hocam.
He?
Farkı üçe çıkarıyor değerli izleyiciler.
Çiçeği yok. Rize gol atamaz da bitti yani. Zaten dört ikide bitmişti. Bu da balı kaymağı tereyağı oldu.
Çiçeği oldu hocam.
Geçtiğimiz sezonda olduğu gibi yine beş gol buluyorlar Çaykur Ligi Stadyumunda Fenerbahçeli oyuncular.
Üzerine böyle pastanın böyle üzerine çileği oldu hocam. Pastanın üstüne çilek oldu bu. beş oldu. beş, beş, beş.
Uy aha.
Arabada beş, evde on beş.
Ligdeki ikinci golü bu Archie Brown'un.
Ne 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 ne. Arabada beş, evde on beş.
Kocaelispor mücadelesinde de
Top nasıl girdi lan?
golü vardı.
Ha, kalecinin bacaklarının arasına gitmiş.
Yine kaleci.
Kaleci Fred'in şutlarını, nazik şutlarını çıkarttı ama
Archie Brown asisti
Hocam bu kaleci
sonrasına engel olamadı.
Asensio'dan, savunma
bu kaleci bu maçtan sonra
Hocam
arkasına
kadro dışı kalır.
asist Asensio'dan.
nefis bir top Asensio'dan.
Asist Asensio'dan hocam.
Gollerinin yanına bir de asist ekliyor Asensio.
Asensio iki gol bir asist.
İki gol, bir asist. Matador.
El Matadore.
El Matadore.
Sonradan Giren oyunculardan bir diğeri daha ağları
Hocam bu kaleci bu maçtan sonra kadro dışı kalır. Ben sana söyleyeyim.
Bir şey olmaz ya, biz Rize'ye geçen sene de beş atmışız zaten.
havalandırdı Fenerbahçe'de.
Ya beş ya altı atıyoruz anasını satayım.
Rize ama ilk yarı hakikaten kabusu yaşadık ya.
E ilk yarıya
Unutmak istiyorum ilk yarıyı.
Trabzonspor iki,
yaşamamak gerekiyor abi.
İlk yarıyı ve hafızamdan silmek istiyorum yani.
Fenerbahçe beş.
İlk yarıdaki kadroyu görmek istemiyorum yani.
Evet arkadaşlar, Rize'de maç bitti. Fenerbahçe Rizespor'u beş iki mağlup etti. Yani tam iki sıfır olduğunda dedik ki yani acaba buradan üç puan çıkaramayacak mıyız? Puan farkı dörde mi düşecek? İşte Galatasaray bize bu futbolla işte içimizden geçer falan tarzı konuştuk. Ee, ama ikinci yarıda oyuna müdahale geldi Tedesco'dan. Giren oyuncular hem e, katkı verdi hem de e, gerçekten maç döndü yani. Bir before after oldu. Bir hikaye yazıldı bugün. Ee, benim söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Puan farkını bire düşürdük. Artık derbide inanılmaz bir maç olacak yani.
Aynen.
Ne diyorsun? Senin bir görüşün var mı maçla ilgili? Bir before after oldu. Bir geri dönüş hikayesi yazıldı bu maçta. Tabii kalecinin de hatası vardı. Ee, yediği gol ve kırmızı kart da vardı.
Fazla izlemek istemeyeceğimiz bir ilk yarı izledik.
Evet.
Berbat bir Fenerbahçe vardı oyun anlamında. İkinci yarıda yine kötü başladık.
Tam maçı döndüremeyiz diyorduk yani.
Ee, kalecinin bir hatasıyla morali bulduk. Üstüne oyuncu değişiklikleriyle oyunu ele aldık. Ee, doğru bir kırmızı kartla da tamamen bizim lehimize döndü olay. Ee, ondan sonra da üç geldi, dört geldi. Defans hatasıyla dördüncü geldi, beşinci derken beş iki galip geldik. Derbi öncesi kazanmak önemliydi. Namağlup derbiye gidiyoruz. İnşallah Galatasaray'da yenip liderliği alıp devam.
İnşallah hocam. Ee, El Matador için, Asensio için ne diyorsun?
Asensio için bugün ayrıca bir parantez açmak gerekiyor. Zaten Fenerbahçe'nin en önemli transferlerinden birisi bence bu sezonki o.
En iyi transferi yani. En iyi transferi.
Ee, gol ve asistlerine devam ediyor. Bugün de iki gol bir asist oynadı. Nene'yi de tebrik ederim. İ- İkinci yarı babında söylüyorum. İkinci yarı babında söylüyorum tabii ki de bunları. Ee, dediğim gibi güzel bir galibiyet aldık.
Evet arkadaşlar, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerden bu videoya bol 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 beğeni bekliyorum arkadaşlar. Hype puanı vermenizi istiyoruz. E, Salı günü bir Galatasaray'ın e, Şampiyonlar Ligi maçı var. Onda sizlerle görüşeceğiz ve Fenerbahçe'nin maçı var, Avrupa maçı. Onlar, onda da sizlerle beraber olacağız. Videolarımız devam edecek. Sizlerden isteğimiz bizlere destek vermeniz arkadaşlar. Sizin desteklerinizi arkamızda görmek istiyoruz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar.